Evet, hayır şiirim. Hayır diyemediğim için ömrümün yarısında neredeyse yarısını kaybettim. Hayır diyememenin kıymetini bilmiyordum. Hayır demenin kıymetini bilmiyordum. Hayır diyemiyordum. İnsancıl duygularıma, vicdanıma, merhametime yeniliyordum. Dolayısıyla hayatımı zorlaştırdım hayır diyemediğim için. Bir gün son yıllarda bu şiiri yazdığım yılda başıma büyük bir taş düştü hayır diyemediğim için. Hikayesi ayrı bir hikaye olduğu için oraya geçiyorum. Ağlayarak oturdum kendi kulağımı çekmek için keşke hayır deseydim anlamında bu şiiri yazdım. Evet, hayır. Hayır demek ne güzel sevgiyi anlatmaya. Pardon. Evet demek ne güzel sevgiyi anlatmaya. Hayır demek eş değer güce duygu katmaya. Evetle başlar bazen kış fırtına rüzgarlar. Sabret, eriş de kavuş umut ile arzuya. Her şeye evet deme. Hayırdan çekinsen de ne gül dikensiz olur ne de bağlar gübresiz. Mutlulukta hayır var. Sevgiye hayırla başla. Her ne dersen iyi bil. Kendin sev derya deniz. Neler dediler diye yerden yere çırpınma. Aklın hislerde dursun. Gönül sevgi duygunla. Evet bir de hayırı ucuz sığda kullanma. Hayatın her yanında evet hayır unutma. Nur ol ay güneş evet, sevgiyedir bu davet. Neylerse gönül eyler, hayırsız evet neyler. Erit vekil hayırdır, vekil değil kendin yap demek istiyorum. Erit vekil hayırdır. Hayır var Neptün Halil, Yıldırım hançer değil, soyadım Yıldırım. Yıldırım hançer değil, hayır an, hayır çağır. <laughs> Güzel.